Evet arkadaşlar, bugün e, elli cc Kuba Dragon yeni çıkan iki bin on dokuz model olan bir motoru inceliyoruz. Motor e, kullanışlı, ideal. E, kişiye göre değişir tabi. Bu motorda şöyle kadran var, bakın arkadaşlar. Böyle devir saati var. Tabi bu şuradaki yazı panelinde bazılarında yazısı var, bazılarında yazmayanı var. Kullanışlı, ideal, elli cc B sınıfı ehliyet sürüyor arkadaşlar. Ben motoru aldım. Daha bugün ikinci günü, anca plaka işlemleri falan derken anca e, vakit bulabildim arkadaşlar. Yani şöyle bakabilirsiniz. Genel bakımlarını yaptırdım, aldım. Depoyu fullledim. sekiz litre deposu var. sekiz litre deposu var. Ben bunu e, bizzat denedim ve tekrar e, denemeye devam edeceğim arkadaşlar. sekiz litre deposu var. Bakalım e, bir depo benzinle şu an günümüz ortalamasında ben e, beş kırk civarındaydı aldığımda. Bir depo benzin bizi kaç kilometre yol götürecek göreceğiz. E, bunu da daha sonra paylaşımlarına ekleyeceğim. Şu anda elli üç kilometre olmuş arkadaşlar aldığımdan beri. Depoyu doldurdum. <clears throat> Şöyle bir motoru aldığımda ayna verdiler arkadaşlar. İki tane yanına ayna verdiler. Sonra bir tane kask verdiler. Kaskı da size göstereyim arkadaşlar. Tabii ben ee, normal piyasadaki fiyatına göre bayağı uygun aldım. Çünkü normal piyasada bu ürünün aynısı beş bin dokuz yüz lira. Ben ne on birden aldım ne on birden bana böyle bir motorun yanında kaskı seçtiğim için böyle bir kask verdiler arkadaşlar. Bu kaskın altında tabi böyle uzayan kılıfları da var. Boynunuza soğuk girmesin diye. E, vergiden muaf arkadaşlar. Vergi yok. Sigorta yok. Şöyle bir çanta ben e, aldım arkadaşlar. Çantayı göstereceğim. Şöyle içinin hacmini görün. Arkadaşlar şöyle. Bakın.
kırk altılık, kırk altı litrelik, e, iç hacmi kırk altılık olan bir çanta aldım. yüz doksan liraya aldım arkadaşlar bunu kendim. Bunun içerisine iki tane kaskı yan yana koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir eldiven aldım yanında. Evet, şöyle detaylı göstereyim eldivenleri. Şöyle bir eldiven aldım arkadaşlar. Soğuğu geçiriyor. Yani zaten böyle bu tip motorlar fazla hızlı gitmediği için yani zorlamaya gerek yok. İdeal işe gidip gelmeye on numara bir motor. Dilerseniz bu motorun arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bu motorun bu burada e, normalde kırk dokuz cc yani elli C C'lik olarak gözüküyor. Bunu dilerseniz yüz onluğa kadar çevirebilirsiniz. seksenlik diyorlar ama yüz onluğa kadar çevriliyor arkadaşlar. Bu bir gerçek. Yani milletin söylediği farklar başka başka şeyler söylüyorlar. Yani çevirebilirsiniz, sıkıntı yok. Ayrıyetten bakın bunu da iki günden beri daha yeni sizin yanınızda görüyorum. Burada da kilidi var. Direksiyon kilidi. Bunu da daha yeni fark ettim arkadaşlar. Size anlatacağım diye. Bakın şurada direksiyon kilidi var. Çevriliyor. Şimdi de kilitledim. Böyle duruyor. Şase numaraları burada arkadaşlar. Bu ürünün ayrıyeten kırmızı olanı var. Beyaz, siyah, beyaz kırmızı olanı var. Ee, ben bu ürünü tercih ettim arkadaşlar. Aldığım yerden e, daha hızlı bir şekilde geldi. üç saat içerisinde bana teslim edildi. Ve söyleyen, söylendi yani motor serviste ilk olarak sizin işinizi halledip yollayacağız diye. Şu anda memnunum. Tabii sonuçta bu Çin malı bir motor. Yani çoğu motorlar gibi bu da Çin malı. Bunun kızdırma bujisi var burada arkadaşlar. Bakın. Şurada. Kızdırma bujisi. Şu benzin deposu. E, aşağısı normal. Yukarısı yedek depo olarak. Sonra bunun e, akü kısmı burada. Bu parçalarda yani fazla da kaliteli olmasa da gene idare eder arkadaşlar. Ee, sonra başka ne anlatayım size? Çift pedalı var. Bir yandan desteklemeli. Böyle. Bir de bakın şuradan göstereyim, altına koyulan. Bu tür motor aldığınız zaman ilk beş yüz kilometrede beş yüz kilometrede bir yağını değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada bir sesini de duyalım beraber. Tabi traktör geliyor bu arada. Bakın arkadaşlar.
Bu motorun artı yanları çok güzel arkadaşlar. Fazlası var. Yalnız bunun e, anlattıklarım artı yanı ve bunun bir de eksi yanları var. Onları da sizlere bildireyim. Siz de bilin arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu motorun e, bu far düğmesinin normalde ortada kapanması lazım. Ama bunun kapanan düğmesi yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunun kapatma düğmesi yok. Şurada. Ayrıca bunun bu sinyalleri normalde dörtleri yakma düğmesi olması lazım. Dörtleri yakma düğmesi yok. Benzin göstergesi yok arkadaşlar. Yedek depolu olduğu için benzin göstergesi yok. Bakın burada kapağın üstünde de bir şey yok. Ee, başka arkadaşlar bir de e, bu motoru yağ değişimi yaptırdığınız zaman arkadaşlar şuradaki civataları, bakın şu elimin olduğu yerde bağlantı civatalarını, şu civataları tekrar tek tek arkadaşlar yine kendiniz kontrol edin arkadaşlar. Yani sonuçta bu kul yapımı, yani işinizi sağlam alın derim arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Daha çok bilgi istiyorsanız, öğrenmek istediğiniz veya bilmenizi istediğiniz başka bir şeyler varsa yorum kısmına eklemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.